Yani burada turist olduğunu burada hissediyorsun. Sağda solda hep mekanlar var. Şuralarda barlar var. Ufakları on beş baht, yirmi baht, otuz baht şeklinde. Şunlar yüz baht. Ejder meyvesi yirmi beş bahtmış, kırmızı. Kırmızı renkliymiş bak, red diye yazıyor. Bunun bir de beyazlısı var içinde.
Gerçi yumuşak sanıyorum, yanlış hatırlamıyorsam.
Vanilyalı çikolata gibi abi bence. Benziyor birazcık.
Denebilir, denebilir. Ona yakın bir tadı var. Evet.
Evet, Pattaya Jomtien Beach sahili de bu şekildedir arkadaşlar. Herkese günaydın. Yine tatile Pattaya'ya geldik. Ufak bir vlog çekeyim dedim. Ee, şöyle tarif edebilirim. Bu sefer yine aynı tesiste kalıyorum. Booking'den çok büyük bir indirim yakaladım. Aynı fiyata bir üst level e, odayı tutabilme fırsatı verdi bana. Ben de burayı totalde sekiz günlük tuttum. Günlüğü beş yüz seksen üç bahta geldi. Tesisi zaten biliyorsunuz ama bu odayı görmemiştik. Burayı da göstereyim. Yani sponsorlu içerik gibi ama tabii ki değil öyle bir şey. Normalde burayı sekiz yüz dokuz yüz bahttan, hatta internetten alırsanız bin bahttan aşağı bir fiyat yok. Ama Booking'de şöyle bir şey vardı. Sürekli kullandığınız için seviyeniz üst seviyede oluyor. Ve hani normalde alt seviyedeki odayı tutarken aynı fiyata sana bir üst seviye odayı tutma fırsatı veriyor. Böyle bir seçeneği var, yani böyle bir olanağı var Booking'in. Şimdi içeriği size göstereyim. beş yüz seksen üç bahta bedava yani burası. Ee, geçelim bakalım. Evet, balkonumuz şu şekilde. Burası tesisi zaten biliyorsunuz yani. Daha önceki videoda göstermiştim. Şöyle bir ortak alanı var. Şuralarda hep oturuyoruz, sohbet ediyoruz biz bu alanlarda genellikle akşama kadar arkadaşlarla. Şurada camimiz var arkadaşlar. Cuma'ya oraya gidiyoruz. <clears throat> Yani çok yakın buraya. Hemen caddenin başında. Evet, geçen sene şöyle bir bilgi vereyim. Burası yapılıyordu. Bu sene bitmiş burası ve burayı aylık kiraya veriyorlarmış. Yani buranın sahibiyle buranın sahibi, otelin sahibi aynı diyorlar ama tam bilmiyorum. Bu sene de şurası yapılıyor. Artık seneye neresi yapılacak bilmiyorum. <laughs> Burada bu arada şu kocaman alan sıfır beşi alayım. Şöyle sadece iki kişiye ait. Bir tane orada bir kişi kalıyor. Bir de burada bir kişi kalıyor. Ben bu taraftayım. üç yüz bir numaralı odadayım. Şimdi içeriye doğru girelim. Şöyle bir girişimiz var. Burada tabii Wi-Fi'miz, oyumuz, buyumuz, içeride sigara içmeyin diye detayları veriyor.
Şöyle camlı bir alan. İşte bu normal otel odalarında yok. Isı tasarrufu için koymuyorlar normalde. Şöyle büyük bir televizyonumuz var. Alttaki odalarda bu yeni televizyonlardan yok. YouTube falan var burada. Yani Netflix her şey varmış. Ee, tabii şunlar eski ama az kabul edilebilir en azından. Burada aslında iki kişi yatabilir. Hayır hayır arkadaş, yani dört kişi geldiniz. İki kişi içeride, iki kişi burada yatabilir. Böyle bir olanak da var yani. Zaten üç kişilik su koymuşlar. Üç kişi kalabilir diye geçiyor odada. Bir masa koymuşlar buraya. Burada o en güzel yanı, buzdolabının yanında bir lavabomuz da var. Bu da arka tarafa bakıyor. Bu tarafı hiç görmemiştim. Şurası yine çıkmaz sokak. <laughs> Evet, güzel. Ondan sonra tuvalet banyoya bakalım. Bir tane klimamız burada var bu arada. Bu klima çok iyi. Deli serinletiyor. Aşağıdaki odalar o kadar iyi değildi. Tuvalet banyo geniş. <laughs> Gayet hoş yani. Büyük standart bir şey. Bir de yatak odası var burada iki kişilik. Yatak odası da alttaki odalarla aynı. Bir klimamız da burada var. Yani çatı katında olmasına rağmen en üst katta bir sorun yaşamazsınız burada serinlik anlamında. Bakın oraya saç kurutma makinesi de koymuşlar. Diğer yerde o da yok. Kasamız var mı burada acaba? Aslında burayı da kasa olarak kullanabilirsiniz. Kıracak halleri yok yani. Çok öyle. Ama kasada varmış bak burada. Hani kasa anahtarı da vardı şeyde. Ee, anahtarlıkta gördüm onu. Yani alanımız bu şekilde arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Bakın bilgisayarı da kurduk buraya. Şimdi birazcık çalışmamızı yapacağız. Böyle bir alan. Buradayız. Keyfimiz yerinde. Daha sonra gün içerisinde videoya devam edeceğim. O zaman şimdilik ben bir kaçayım, birazcık hazırlanayım. Evet. Mehmet abi hoş geldin. İlk misafirimsin abi.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Güzel odamıza.
Abi nasıl? Aşağıdaki odalarda kalıyorduk. Buraya geldik şimdi.
Evet, burası ev havasında. Çok tatlı. Özellikle şu televizyon olayı bambaşka yapmış bu odayı.
Burada iki tane böyle oda var. Birini ben aldım. Diğeri de dolu. Sana kalmadı artık. Sen aşağıda idare edeceksin bir süre. Ya misafirliğe bekleriz böyle.
Bir şey olmaz. Misafirliğe geleceğiz artık.
<laughs> Aynen yeterli olur.
Yapacak bir şey yok.
Burada abi şimdi kahvaltı yapacağız bak. Benim kahvaltım böyle. Ben Tay usulü kahvaltıya alışkınım.
Evet.
Pilav, tavuk falan böyle.
Ben ben alışkın olmadığım için ben Türk işi kahvaltı dizdim kendime.
Oo, Badi abim de gelmiş.
Aynamızda.
Abi video çekiyoruz, izninle sen de çıkacaksın şimdi.
Evet. Evet.
<laughs>
<laughs>
Hoş gel, hoş geldin.
Hoş bulduk. Afiyet olsun.
<laughs> Vallahi birazcık sohbet edelim dedik.
Al gel şöyle.
Abi sen buraya ne zaman geldin? Daha önce geldin mi? Seviyor musun Pattaya'yı, Tayland'ı?
Ben tabii ki seviyorum.
Bir anlat da bilelim ya.
Tabii burası başka. Ben iki bin yirmi üçün Ağustos'unda geldim ilk kez.
Bir ay kalma şansım olmuştu o zaman. Zorla döndüm ülkeye. iki bin yirmi dörtte gelemedim, çok üzüldüm. Şartlar el vermedi. Ama şimdi bu sene acısını çıkartıyoruz. kırk beş günlük bir tatil yapacağız.
kırk beş gün.
Hem de Vietnam'ı da gezdik bir hafta. Ekstradan başka bir ülkede görmüş olduk. İyisiyle kötüsüyle.
Ama ama Badi abimi Vietnam'a götürmediniz.
Evet.
Evet, ne yazık ki olmadı.
<laughs> Evet.
Bir de abi sana vize aldılar bunlar değil mi?
Kendimizi cezalandıracağız.
Vize aldık, uçak bileti aldık, otel aldık.
<laughs> Ona rağmen götürmediler değil mi hepsi?
Götürüyor. Canları sağ olsun ama şey.
Vallahi abi sen var ya bundan taşlanacaksın yani.
Evet. <laughs>
<laughs> Vardır bir hayır. Bu arada gittiklerinde fırtına falan oldu.
Tabii tabii. Onun için zaten
Yani iyi ki de geçmedin sen oraya.
otuz altı kişi ölmüş. Ee, yani kork.
Tabii. Düşünsene o bota bindiğini yani. Allah'ım yarabbim. <laughs>
Boş ver, böyle her şeyde vardır bir hayır.
Her şeyde var bir hayır.
Aynen. Şimdi biz o zaman kahvaltımıza devam edelim. Badi abi sen, senin sana da soralım ya. Sen buraya ne zamandır geliyorsun? Seviyor musun buraları?
Bu benim beşinci oldu.
Asıl cevher orada. Asıl cevher orada.
beş.
iki bin on yediden beri geliyorum. Bir pandemi hariç.
Pandemi zamanında.
Pandemi zamanı gelmedim. Ama seviyorum, ikinci vatanım.
Bir de sen kısa süreli gelmiyorsun. Geldiğinde bir ay falan duruyorsun en az.
En aşağı bir ay. En aşağı bir ay.
Bu sene kırk beş gün yine sen değil mi?
elli.
Beraber aynı tarihlerimiz.
elli gün.
Aynı elli gün.
Aynı gün.
Geliş gidişlerimiz aynı.
O bile yetmiyor.
O bile yetmiyor yani.
<laughs>
Gidince özlüyor musun abi peki, bunu sorayım.
Vallahi özlüyorum, yalan yok.
<laughs> O zaman seneye yine buluşuruz.
Yani
Geçen sene buluşmuştuk.
Allah nasip ederse ölmezsem, ölmezsem yine buradayım.
Seneye yine buluşuruz. Bu arada Mehmet abi, Badi Mehmet diyoruz.
İnşallah, inşallah.
Normal Mehmet abi. <laughs> Düz, düz Mehmet abi.
Evet, büyük evet. <laughs>
Seneye seni de bekliyoruz abi o zaman. Sen de seneye de buluşalım. Bu sene ilk defa tanıştık.
Sene inşallah iki ay tam.
İnşallah, inşallah.
Tam iki ay.
Allah nasip ederse.
Tamam.
Çünkü iki ay anca kesecek bizi gibi duruyor.
Tamam, <laughs> anlaştık.
O zaman seneye yine videoda görüşmek üzere diyelim.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Biz kahvaltımıza bakalım. Şimdi bir şeyler yiyelim. Evet, şimdi Mehmet abimizle gezmeye başladık ve diğer Mehmet abimizle de aynı şekilde Soybuka'ya geldik. Soybuka'da birazcık e, takılalım, oturalım dedik. Bir masaj yaptırdık az önce. Masajlar Soybuka'nın girişinde ve çıkışında yüz bahta var abi arkada ayak masajı. E, şu arka tarafta diyebiliriz. Buraya geldiğiniz zaman yüz bahta ayak masajı olabilirsiniz. Güzel de yapıyorlar. Rahatladı. Ondan sonra da bir beş dakika falan yürüdük. Şöyle bir mekana oturduk. Mekanı da göstereyim. Şöyle arka tarafta. Biz de ön tarafındaki şu barlara oturduk. Kahvemizi söyledik Mehmet abiyle. Hadi Mehmet abi sen ne içiyorsun?
Ben bira içiyorum, yarasın.
Bira mı içiyorsun? <laughs> Sağlıklı besleniyor Badi abimiz. Biz kahveye geçtik. Bu arada içeriden kahve alırsanız yirmi bahta kahve alıp sıcak suyla yapabilirsiniz. Ama biz latte söyledik böyle. Lattelerde tam olarak elli baht. Onlar da çok ucuz. Sokaktan geçenleri izliyoruz yani şu anda. Şöyle bir alanı var. Latteler elli baht, altmış bahtta smoothie'ler falan var, seksen bahtta. Öyle değişiyor. Mekanımız böyle. Yani burada turist olduğunu burada hissediyorsun. Sağda solda hep mekanlar var. Şuralarda barlar var aynı şekilde. Şu sokak yine barlar sokağı. Burası Soybuka arkadaşlar. Geldiğiniz zaman Soi Bakao olarak yazıyor.
Gelip gezebilirsiniz buralarda. Evet Mehmet abi dedik yolda giderken video çekeriz dedik de yol biterken aklımıza geldi. Ne diyorsun bu işe?
Yani Türk'ün aklı gibi oldu. <laughs> Flash atarken.
Abi şöyle barlar falan doluydu. Bu da sondaki arkadaşlar.
Dur ekmek almadım.
Şöyle kızların olduğu yerler falan çok fazla var bu cadde boyunca.
Vereyim para.
Soybuka burası. Ama biz sonuna geldik. Şuradan ekmek falan alacağız. Biliyorsunuz Tayland'da ekmek problemi var. Hani çok fazla bulamıyorsunuz. Fiyatlar da şu şekilde bakın. Ufakları on beş baht, yirmi baht, otuz baht şeklinde. Şunlar yüz bahtmış. yüz yirmi baht, yüz baht. Ekmekler böyle. Bak altmış beş baht da şu küçük ekmek. Şunlar altmış beş baht.
Ne kadar?
Yani şu alttaki elli
Alalım bunu.
Alalım.
beş bahtmış.
Ya da bunu mu alalım?
Kahvaltı, kahvaltı işte al bunu al.
Şöyle fiyatlar. Şu ufaklar Fransız
Tamam. Ver.
Bunlar niye ki?
bagetleri on beş bahta şöyle ekmek alabiliyorsunuz.
He?
Bunlar Vietnam'da çok ucuz. Burada birazcık daha pahalı.
Bilmiyorum ki ne kaç para olur.
elli beş bahta mesela şöyle ekmek.
Tamam alıyorum ben.
Şunlar dörtlüsü burger ekmeği yirmi beş baht. Bunlar ucuz sayılabilir bence. Çok pahalı değil yani. İşte kruvasanlar var burada. otuz baht. Böyle bir alanı Tayland'da bulmanız çok zor arkadaşlar. Fırın gibi üreten yok yani böyle satan. Bu niye on baht? Eski herhalde. Eski olduğu için öyle. Bu da on baht. Bu da ucuz. Bu kruvasanlar da ucuz. Herhalde gün geçtikçe böyle bir gün sonra falan bu tarafa veriyorlar. Bak on bahta veriyor yine. Yenir lan bunlar, çok da güzel duruyor ha. Şimdi biraz da meyve almaya geldik. Şöyle elmalar on. Bunun tanesi on arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle rambutanlar kırk beş baht. Bu langun. Langunlar altmış bahtmış. Bu da lezzetli bir meyve. Bunlar guava. Guava yüz yirmi baht pahalı. Abi şu çok iyiymiş ya. yüz baht avokado. Kilosu yüz baht. Tertemiz. Mangonun kilosu elli baht burada. Bu da langun. kırk beş bahta demet langunlar var. yirmi bahta şöyle mandalinalar varmış bir poşet. Yarım kilodan fazladır herhalde bu. Burada kilosu otuz beş. üç kilo alırsanız yüz bahta yine mandalina var. Fiyatlar böyle pazarda. İşte bak ejder meyvesi yirmi beş bahtmış, kırmızı. Kırmızı renkliymiş bak, red diye yazıyor. Bunun bir de beyazlısı var içinde. Fiyatlar gayet ucuz görüyorsunuz. Şimdi birazcık meyve aldıktan sonra otelimize dönelim. Mehmet abi günaydın.
Merhaba, günaydın.
Yeni bir gündeyiz. Neler aldık?
Evet. Evet, tostumuz var, salatamız var.
Nevale aldık Seven'dan.
Bir kahvaltı yapacağız küçükten. Ondan sonra Jomtien'de bir plajdayız ama
Nereye geldik şimdi? Gelmemiştin değil mi daha önce buraya?
daha önce burayı deneyimlemedik.
Buraya ben sürekli geliyordum geçen sene. Çok güzeldir. Şimdi şöyle yapalım. Şuradan gidelim. Gel beni takip et.
Tamam.
Etrafı da arkadaşlara gösterelim. Abi burası Jomtien plajının Big Buddha'nın arka tarafı oluyor. Şurada bir seven eleven var. Burada akşam oturup kahvaltı yapabilirsiniz. Muazzam oluyor manzarası. Dışarıda oturuyorsunuz şöyle. Akşam manzarası çok iyi oluyor.
Şöyle devam edelim ileriye doğru. Birazcık daha ileriye gittiğimizde abi şöyle içeri girelim mi? Şuradan birazcık daha ileriye girdiğimizde abi gay plajı var. L G B T'nin. İstersen orada oturalım, ne diyorsun? Ha?
Bizi, bizi bozmaz.
<laughs> Bizi bozmaz <laughs> İnşallah. <laughs> Şu ileride işin şakası L G B T'lilerin geldiği bir plaj var. Orada hep erkek masözler falan da var. Ee, sokak, sokak değil mi? Plaj masajı yapıyorlar. Yani yatıyorsunuz burada. Bulunduğunuz yerde size masaj yapıyorlar. Tabii ki erkekler falan. Hiç hoşlanmasam da böyle bir yer var yani. Ama şuralar çok güzel. Yani şuraya baksanıza ya. Evet evet serin. Bakın böyle insanlar gelip oturuyorlardı aynı zamanda. Yani şu ileride bir de şey var. Ee, voleybol alanı falan da var. Alan burası. Ay Pattaya hakkında ne düşünüyorsun ya? Bir haftadır birlikte geziyoruz. Güzel değil mi Mehmet abi?
Tatil, tatil bitiyor, ona üzülüyorum.
Aa, senin bir haftan kaldı.
Tatil bitiyor, son bir haftamız.
Son bir hafta. Sonradan abi ne yapacaksın? Mesai.
Evet, mesai.
Sabah sekiz,
Maalesef mesai.
akşam kaç oluyor? sekiz beş mi oluyor? sekiz beş. Bu arada niye sekiz beş deniyor mesai kavramına biliyor musun abi? O detayı da vereyim.
Memur.
Memur sabah sekizde giriyor, akşam beşte çıkıyor gibi anlıyor değil mi?
Aynen.
Ama öyle değil.
Tabii ki ortam daha farklı.
Günde sekiz saat ve haftada beş gün çalışma manasına geliyor bu. Bu yüzden sekiz beş deniyormuş.
Evet.
Böyle gereksiz bir bilgi de verdik. Şuradaki adalara hiç gitmedik abi, karşıdaki. Bizim gittiğimiz Koh Larn Adası şu arka tarafta oluyor. Şuraya tekabül ediyor. Buradaki adalara geçmedik hiç. Ya vapur seferi var mı onu da bilmiyorum. Evet bakın abi, burada bu arada şezlonglarda oturma fiyatları genellikle yüz baht civarında değişiyor. Şimdi de yolumuza çıkacaklar zaten. Gelin buraya oturun, gelin buraya oturun diye hıçkırık tuttum. Şöyle bakın ablam orada oturmuş. Filler var. Ha, tahta filler var bak orada. Ne kadar tatlı. Tahtadan yapmışlar. Yine buraya bir sunak yapmışlar tahtadan. Bu da güzelmiş. Böyle davet ediyorlar. Abi aklın çelindiyse geçelim. Sor fiyatları. How much money sitting price?
One hundred.
one hundred baht. yüz bahtmış abi. Oturalım buraya.
Yeter mi ya?
Ha?
İleride çok güzel bir yer yoksa.
Tamam oturalım, buraya geçelim. Okay. We can.
Sıkı gibi duruyor biraz.
We can sit. Okay. Şuraya oturalım yüz bahta. Şöyle geçelim. Şezlongların keyfini çıkaralım. Yüzmeyeceğiz ama burada oturmak güzeldir. Şöyle bence arka tarafta oturalım.
Yeah, okay.
Yine burada aynı şekilde. Orası biraz daha pembik pembik olan yer. Evet, Pattaya Jomtien Beach sahili de bu şekildedir arkadaşlar. Evet abi, cam gibi manzaramızda şöyle kahvaltı yapacağız. Ne var kahvaltımızda?
Evet, parkur olsun.
Çok da bir şey almadık ama salata aldık bir.
Yeterli bunlar, ne olacak sanki?
Aynen, bir tostumuz var. Salata tost, tavuk.
Tavuk parçası.
Ondan sonra bir de iki de tatlımız var. Böyle iki yüz baht falan verdik. Ucuz ama abi. Bayağı iyi.
Aynen. Bu fiyatlara nerede karnını doyuracaksın başka yerde?
Abi yok yok. Doyuramazsın da bu şezlongun güzel yanı abi. Normalde şunları vermiyorlar hiçbir yerde. Bak askılık vermişler denize girersen diye.
Hmm.
Onun haricinde bir de ayaklarımızı yıkamaya şöyle leğen getirdiler. <laughs> Çok hoşuma gitti ya. yüz bahtta güzel bir hizmet oldu. Mehmet abi ne getirdin bize?
Bugünkü menüde duryan var.
Duryan.
Evet.
Duruyor orada, duruyor onlar.
Üçüncü, üçüncü kez deniyorum.
Hadi bakalım ye bir tadına bak.
Tadını çok e, beğenmesem de içerdiği demirden dolayı yemek istiyorum.
Şey mi, demir gibi mi yapıyor diyorsun insanı?
De, de, düzelsin inşallah demir depolarımı.
Hadi bakalım, hadi başla.
One, two, three.
Şöyle bir duryanımızı.
Acemisiyiz bunun da.
Hello sir.
Hello.
Ka.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Evet, şimdi duryanımızı deniyor. Nasıl abi?
Alkol kullanmayanlar için özellikle yenmesi gereken, alkolle tavsiye etmedikleri için öyle söyledim.
Ha, alkolle tavsiye etmiyorlar bunu.
Alkolle tavsiye etmiyorlar, evet.
Aa bak bunu araştıracağım.
Ne içeriyorsa anlamadım. Bir de bunu çok bekletmemek gerekiyor. Zaten tezgahlara konulduğunda herhalde bir, bir günlük oluyor satılmadığında. Alıp hemen taze taze tüketmekte fayda varmış.
Tadı nasıl abi?
Hoş bir, hoş bir meyve aslında. Bir e, kusuru var. Çok e, kötü bir koku yayıyor ortalığa. Eğer kapalı bir odaya, otel odasına falan götürürseniz
Abi bir dakika. Kuş böldü.
hoş sohbet etmek istiyor.
Çıkar lan bir daha sesi. Sesi bir daha çıkar hadi. Utandı. Duydun ama sesleri değil mi?
Bana bir şeyler verin demeye çalıştı sanırım. <laughs>
<laughs> Aynen. Duryan'da gözü var abi.
Evet, dur yanında gözü var.
Seni böldük, kusura bakma.
Hiç sıkıntı yok. Sizin yerinize de yiyorum. Afiyet olsun.
Abi tadı nasıl? Tadını bir tarif etsene. Çekirdeği var içinde.
Şimdi şöyle bir çekirdeği var. Direkt bodoslama ısırmayın. Gerçi yumuşaktı sanıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Dün
Vanilyalı çikolata gibi abi bence. Benziyor birazcık.
denebilir, denebilir. Ona yakın bir tadı var. Evet.
Bir de her duryanın lezzeti aynı değil abi. Çok farklı oluyor.
Yani bir iki üç kere yedim ben. Hepsinin tadı birbirinden farklıydı yani. Biri çok iyiydi, öbürü çok iyi değildi.
Şimdi bizdeki karpuzu nasıl seçerler böyle? Onun da farklı bir şeyi var. Ellerinde tahta bir sopa yardımıyla olup olmadığını yokluyorlar böyle. Ona göre insanlara servis ediyorlar.
Evet, o zaman afiyet olsun sana diyelim abim.
Tüm satanlar. Teşekkür ederim.
Ee, tekrar biz devam edelim. Ablam geldi buraya. Thank you. Bak şöyle şeyler satıyor onlar da böyle. Maymunlar onlar bunlar. Evet, şimdi günü bitiriyoruz. Yavaş yavaş havada böyle kapanmaya başladı. Yağmur gelmeden kaçalım. Şöyle bir alan Jomtien Beach. Burayı da görmüş olduk en azından bugün. Mehmet abi, söylemek istediğin bir şeyler var mı? Videoyu kapatıyoruz.
Hepinize selamlar, saygılar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Bay bay.